Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, neyi anlatacağız? Metabolizma konusunu anlatacağız. Metabolizma nedir? Öncelikle ondan başlayalım. Metabolizma bir canlıda gerçekleşen bir canlıda gerçekleşen yapım ve yıkım olaylarının yapım ve yıkım olaylarının tamamıdır. Buna ne ad veriyoruz biz? E, metabolizma adını vereceğiz. Metabolizma neymiş? Bir canlıda gerçekleşen yapım ve yıkım olaylarının tamamıymış. Peki metabolizmayı şöyle formüle edelim. Metabolizma eşittir anabolizma artı katabolizma olarak ne yapacağız? Formüle edeceğiz. Çünkü ne demiştik biz? Yapım artı yıkım demiştik. Anabolizma yapım olaylarıdır. Katabolizma yıkım olaylarıdır. Bunların başka isimleri de var. Mesela anabolizmaya ne deniliyor? Özümleme olayları. Katabolizmaya ne deniyor? Yadımlama olayları. Anabolizmanın bir diğer adı asimilasyondur. Katabolizmanın diğer adı disimilasyondur. Sentez ve analiz kelimelerini de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bunların hepsi aynı anlamdadır. Anabolizma, yapım, özümleme, asimilasyon, sentez hepsi aynı anlamda. Katabolizma, yıkım, yadımlama, disimilasyon ve analiz de aynı anlamda kullanılacak. Peki anabolizmaya yani yapım olaylarına örnek verirsek ne vardır burada? Bir fotosentez vardır. Kemosentez vardır. Protein sentezi vardır. Yağ sentezi olur. Vesaire. Sentezlerin hepsine ne diyoruz biz? E, anabolizma yani özümleme olayları diyoruz. Solunum, solunum ve sindirim ki sindirimin e, diğer adı suyla parçalama olduğu için hidroliz diyeceğiz. Solunum ve sindirim olayları ise yıkım olayları olacaktır. Mesela hücre bölünmelerini yapım kısmına alırken, hücre bölünmelerine yapım kısmını alırken hücre yıkımını, hücre ölümü ya da hücre yıkımını nereye alacağız biz? Yıkım olaylarının içine alacağız. Burada A T P ile ilgili bir şeyden bahsedeceğiz. Fotosentez ve kemosentez olaylarında A T P üretilir. Şöyle ki önce, önce A T P üretilir.
Önce A T P üretilir, sonra tüketilir. Hangi olaylarda oluyor bu? Fotosentez ve kemosentezde oluyor. Bunlar önce fotosentezde ışık enerjisiyle, kemosentezde kimyasal enerjiyle A T P üretiyor. Daha sonra da besin sentezinde kullanıyor bunu. Ama solunuma baktığımız zaman önce A T P tüketilir. Tüketilir, sonra üretilir. Sonra üretilir. Sindirimde ise kesinlikle A T P yoktur. A T P üretilmez de tüketilmez de. Solunumla fotosentez terstir. Fotosentezde A T P üretilir sonra tüketilir. Solunumda önce tüketilir, iki A T P kadar tüketilir, sonra bol miktarda A T P üretilir. Oradaki iki A T P aktivasyon enerjisi olarak kullanılacaktır. Diğer sentez olaylarında ise ne olacaktır? A T P tüketilir. Diğer olaylarda ise A T P ne olacaktır? Tüketilecektir. Peki A, e, acaba yapım ve yıkım olayları anabolizma, katabolizma olarak isimlendirdik. Anabolizma katabolizmadan yüksek olsun. Bu anabolizma, bu da katabolizma. Anabolizma katabolizmadan daha e, büyük olursa o zaman bu bireyler gençtir. Gençtir ve büyüyordur. Eğer katabolizma anabolizmadan büyük olursa o zaman bu birey yaşlıdır. Yani yıkım olayları daha fazlaysa yaşlıdır ve bu birey küçülüyordur. Genellikle yaşlılarda kaslar erir, kemikler erir e, ve boyda kısalmalar olur, vücut yapısı daha e, ufalır. E, bunlar hep yıkımın daha fazla olmasından kaynaklanır. Eğer yapım olayları yaklaşık olarak yıkım olaylarına eşitse o zaman da ne olur? Orta yaşlı olur ki burada büyüme ya da küçülme olayı gerçekleşmeyecektir. Peki bizim metabolizmamıza ne gibi faktörler etki edecek? Metabolizmayı etkileyen faktörler. Metabolizmayı etkileyen faktörler. Birincisi yaş. Acaba yaş ilerledikçe metabolizma ne olur? Yaşlandıkça metabolizma yavaşlar. Yaşlandıkça metabolizma ne olacaktır? Yavaşlar. Şöyle e, düşünün arkadaşlar. Mesela genç bir e, birey, bebek olsun, düşüyor, kemiğini kırıyor. Hemen bir, bir hafta sonra falan kemiği iyileşir ama yaşlıların kemikleri kırıldığı zaman ne olmuyor? Kolay kolay iyileşemiyor. E, bunun sebebi yaşlılarda metabolizmanın çok yavaş olması, hücre bölünmelerinin çok yavaş olması ve bunun sonucunda da yeni hücrelerin oluşumunun gecikmesi, kemik iyileşmesini, dokuların iyileşmesini geciktirmesine sebep oluyor. Çünkü metabolizma yaşlılarda daha yavaştır. İkincisi cinsiyet. Cinsiyet acaba metabolizmayı etkiler mi? Evet. Neden? Çünkü erkek metabolizması kadın metabolizmasına göre yüksektir. Erkeklerde metabolizma daha hızlıdır. Erkeklerde metabolizma neymiş? Daha hızlıymış. E, bu metabolizmanın daha hızlı olması neden kaynaklanıyor? Aslında testosteron hormonundan kaynaklanıyor. Testosteron kemik ve kas gelişiminin daha fazla olmasını sağlıyor. Bunun sebebi nedir? Testosteron etkisinden kaynaklanır. Bu testosteron etkisiyle ne olur? Kaslar ve kemikler daha gelişiktir. Kasların daha gelişmiş olması da metabolizmanın zaten otomatik olarak daha gelişmiş olmasını sağlar. O zaman bir kadının e, metabolizmasını hızlandırması için ne yapması gerekiyor? Kaslarını geliştirmesi lazım. Yani e, spor yapması lazım. Erkekler kadınlara göre daha geç yaşlanırlar. Bunun sebebi de işte yine e, testosterondan kaynaklanıyor. Erkek metabolizmasının daha hızlı olmasından kaynaklanıyor. Tabii istisnalar kaideyi bozmuyor burada. Burada genel e, şeyden bahsediyoruz. Üçüncüsü vücut büyüklüğü. Vücut büyüklüğü nasıl etkileyecektir acaba? Acaba büyük olan canlılar mı daha e, metabolizması yavaş olacaktır? Yoksa küçük olan canlılar mı? Biz sıcakkanlı canlılar için söyleyeceğiz bunu. Memeliler için söyleyeceğiz. Memelilerde vücut büyüklüğü arttıkça vücut büyüklüğü arttıkça metabolizma yavaşlar. Arttıkça ne olacaktır? Metabolizma yavaşlayacaktır. Örnek verelim, ne var? Fille fare diyelim. Farenin metabolizması filin metabolizmasından ne olacaktır? Çok daha fazla olacaktır. Peki bunun sebebi nedir? Buradaki yüzey bölü hacim oranıdır sebebi. Neden? Şimdi küçük bir canlı düşünün, bir de büyük bir canlı düşünün. Tabii böyle top şeklinde canlı olmasa da yarı çapını alalım. Yarı çapını alalım. Şimdi canlı büyüdüğü zaman yüzey bölü hacim oranı R kare bölü R küpten dolayı ne olacaktır? Azalacaktır. Bunun hacmi daha fazla, yüzeyi daha azdır. Böyle bir durumda, böyle bir durumda küçük bir canlıda dışarıya enerji kaybı, ısı kaybı daha fazladır. Ama büyük canlılarda dışarıya ısı kaybı yüzey e, hacme göre daha az olduğu için ısı kaybı daha az olacaktır. Dolayısıyla büyük canlılarda kayıplar az olduğu için yeniden enerji üretme gereği hissetmeyecek canlı ama küçük canlılar sürekli enerji kaybedecekleri için ne olacaktır? Daha fazla enerji üretmek zorunda kalacaklardır. Zaten küçük canlılar bir de hızlı hareket ederler. Bu da onların aslında metabolizmasının hızlı olduğunu gösterir. Bir diğer faktörümüz, dördüncü faktör ortam sıcaklığı. Acaba ortam sıcaklığı nasıl etkileyecek? Yaz aylarında havalar ısınıyor ve üstümüze bir rehavet çöküyor, bir ağırlık çöküyor. Bütün kış planlar yapıyoruz. Yazın şunu yapacağız, bunu yapacağız ama yazın kılımızı bile kıpırdatmak istemiyoruz. Neden? Yine memeliler için söyleyeceğim. Şöyle diyeyim ya da sıcakkanlı canlılar için söyleyeceğim ki peki sıcakkanlı canlılar kimlerdir? Kuş ve memelilerdir. Bunlar da kuş ve memelilerde ortam sıcaklığı arttıkça ortam sıcaklığı arttıkça metabolizma yavaşlar. Neden? Çünkü sıcakkanlı canlılarda vücut ısısı sabit tutulur. Şimdi sen ortamın sıcaklığını artırırsan o zaman vücut sıcaklığını düşürmen lazım ki o dengeyi e, sabit tutabilesin. Mesela bizim vücut sıcaklığımız otuz altı otuz yedi derecedir. otuz yedinin üstüne çıkmaması gerekir. Ortam kırk dereceyken biz de ortama uyup kırk derece kırk beş derece olsak o zaman ne olur? Bütün enzimlerimiz bozulur ve biz çok kısa bir süre içinde ölürüz. Bu yüzden de ne yapmıyoruz biz? E, ortam sıcaklığı arttığı zaman metabolizmamızı hızlandırmıyoruz. Tam tersi yavaşlatıyoruz. Ama soğukkanlılara baktığımız zaman, soğukkanlı canlılara baktığımız zaman kim bunlar mesela? İşte kurbağalar olsun, balıklar olsun, sürüngenler olsun. Bunlara baktığımız zaman ne göreceğiz biz? Ortam sıcaklığı arttıkça metabolizmaları hızlanıyor bunların. Tam tersi.
Neden? Çünkü bunlar vücut ısılarını değiştiren canlılardır. Ortama e, uyum sağlarlar. Ortam sıcaksa sıcak yaparlar, vücut ısılarını soğuksa soğuk yaparlar. Böylelikle ısı kayıplarını en aza düşürmüş olurlar. Mesela balık soğuk bir denize gittiği zaman vücut ısısını da soğutursa eğer vücudundaki ısıyı dışarıya kaybetmez ve boşu boşuna enerji sarf etmez. Ama sıcak kanlılarda öyle değil. Soğuk havalarda habire ısı üretirler ve habire bu ısıyı dışarıya verirler. Ve bu da sürekli enerji üretmelerine sebep olur soğuk havalarda. Kışın bizim metabolizmamız hızlıdır ve birden havalar ısındığı zaman bize ateş basar. Çünkü metabolizmamız hızlı, daha o hava ısınmasına alışamadı ve belli bir süre geçmesi gerekiyor tekrar metabolizmasını yavaşlatmak için. Metabolizmasını yavaşlattığı zaman bu sıcağa da ne olacaktır? Alışacaktır. Soğuk ortamda yaşamış bir kişi daha soğuk ortamlarda rahat hareket eder. Ama sıcak ortamda yaşayan bir kişi soğuk ortama gittiği zaman ne olacaktır? Bunda zorlanacaktır. Peki beşinci faktör vücut sıcaklığı. Vücut sıcaklığı dediğimiz zaman sıcakkanlı soğukkanlı ayırmayacağız. Sıcakkanlılarda da soğukkanlılarda da aynı. Vücudumuzun iç sıcaklığı arttığı zaman enzimlerin çalışma hızı artacağı için metabolizma hızlanır. Vücut sıcaklığı arttıkça tabii bir yere kadar metabolizma hızlanır. Ama bir yere kadar değil mi? Mesela kırk derecenin üzerinde ne olmayacaktır? Enzimlerin yapısı e, bozulacaktır. Bir yere kadar artar. Sonra enzimlerin yapısı bozulunca ne olacaktır? Bu sefer metabolizma yavaşlayacaktır. Peki altıncı faktörümüz ne olacak? Hastalık. Biz hasta olduğumuz zaman vücudumuz mikroplarla savaşır, ateş artırır. Yani vücudun iç sıcaklığını artırır. Peki vücudun iç sıcaklığını nasıl artırabiliriz biz? Ancak metabolizmamızı hızlandırarak artırabiliriz. O zaman hastalık olduğu zaman metabolizma ne olacaktır? Hızlanacaktır. Metabolizma hızlanarak mikroplarla ne yapılır? Savaşılır. Ateş artırılır. Değil mi? Bu şekilde ne olacaktır? Hastalıkta metabolizmayı hızlandıracaktır. Bir diğer şey, yedincisi fiziksel aktivite. Acaba fiziksel aktivite yaptığımız zaman ne olacak? Yani spor yaptığımız zaman metabolizma hızlanır.
Neden hızlanıyor? Şimdi biz kaslarımızı çalıştırdığımız zaman kasların hemen yanında bulunan damarlar kaslarla beraber daha hızlı kan akışını sağlayacaklardır. Kan akışı arttıkça vücut ısısı da ne olacaktır? Artacak. Vücut ısısı arttıkça da metabolizmamız hızlanacaktır. Şimdi metabolizmayı etkileyen bir diğer faktör, sekizinci faktörümüz hormonlar. Birçok hormon metabolizmayı etkilerken biz en önemlilerinden bahsedeceğiz. Neler var mesela? Adrenalin. Adrenalin damar çeperlerine etki ederek büzer ve kan basıncını artırır. Kan basıncının artması da metabolizmanın ne yapmasını sağlar? Artmasını sağlar. Bir diğer hormon tiroksin. Tiroksin de yine ne olacaktır? Kan basıncını artıran, çünkü dokulara daha fazla oksijen gitmesini sağlayan bir hormondur bu. Her ikisi de metabolizmayı hızlandırıcı etkiye sahip hormonlardır. Adrenalin böbrek üstü bezinden, tiroksin de tiroid bezinden salgılanan bir hormondur. Bir diğer hormonumuz nedir? Serotonin. Serotonin mutluluk hormonu diye ifade edilir. Aslında bu insanı rahatlatan bir hormondur. Sinir uçlarından salgılanır ve ne olur? Metabolizmayı yavaşlatır. Bizi rahatlatan hormonlardan bir tanesidir. Bir diğeri melatonin. Melatonin hormonu uyku hormonudur. Biz melatonin salgıladığımız zaman yavaş yavaş uykuya gideriz. Melatonin bizim e, ne yapacaktır? Metabolizmamızı yavaşlatacak ki uyumamızı sağlasın. E, serotonin, melatonin bunlar ne yapacaktır? E, metabolizmayı yavaşlatacak. Adrenalin ve tiroksin ise metabolizmayı ne yapacaktır? Hızlandırıcı etkiye sahip olacaktır. Bunun dışında başka hormonlar da var ama en önemlileri bunlar. Dokuzuncusu, dokuzuncu uyku. Uyku zaten melatoninle beraber geliyordu. Melatonini salgılıyorduk, metabolizmamız yavaşlıyordu ve biz de ondan sonra uyuyorduk. Uyku esnasında metabolizmamız yavaştır. Eğer metabolizmamız hızlanırsa, mesela ne zaman hızlanabilir? Kabus gördüğünüz zaman metabolizmanız hızlanır. O zaman uyanıyorsunuz. Neden? Çünkü metabolizma hızlandı. Uyur, uyumamız için bizim metabolizmamızın yavaşlaması lazım. Melatonin etkisiyle metabolizma yavaşlatılır ve uyku durumuna geçilir.
Bu da bir diğeriydi. Ve onuncu faktörümüz nedir? Çay, kahve gibi uyarıcı maddeler. Bunların içinde işte ne var? Nikotin gibi işte maddeler var. Bu maddeler ne yapıyor? Sinir sistemimizi uyararak bizim uyanık kalmamızı sağlıyor. Çay, kahve, özellikle mesela sınava çalışan öğrenciler ne yapıyorlar? Sürekli olarak kahve içiyorlar ki ne olsun? Uykusuz kalabilsinler, derslerini çalışabilsinler, uyumasınlar diye çay kahve içerler. Akşam vakitlerinde uyumadan önce çay kahve içerseniz uyumanız biraz zorlaşabilir. Ama sürekli diyelim ki günlük sen on bardak çay içiyorsun. O gün beş bardak çay içtiysen senin uykunu etkilemez ki. Çünkü vücut buna alışık. Kahve diyelim aynı şekilde günlük beş tane kahve içiyorsun. Yani akşamleyin kahve içmen seni çok etkilemez. Çünkü sen, senin vücudun o kahveye alışıktır. Normal koşullarda çay kahve ne yapar? Metabolizmayı hızlandırır. Bunlar e, neydi? Metabolizmayı etki eden faktörlerdi. Son olarak metabolizma ile ilgili bazal metabolizmadan bahsedeceğiz. Bazal metabolizma. Nedir bazal metabolizma? Bazal metabolizma bir canlının yaşayabileceği en az A T P ürettiği, en az A T P ürettiği en düşük metabolizmadır. En düşük metabolizma hızıdır. Bazal metabolizma. Bunun örnekleri var. Nelerdir bazal metabolizmanın örnekleri? Bu arada bu şeyden bahsedeceğiz. Bir canlının bazal metabolizmasını ölçebilmemiz için en az on iki saat önce, en az on iki saat önce beslenmiş, tam dinlenme durumundaki, tam dinlenme durumundaki canlının metabolizması da diyebiliriz.
Şimdi neden on iki saat deniliyor? on iki saat önce yediğin yemek sindirilir. Vücuda kana geçer, kandan dokulara gider, dokularda harcanır ve kanda bu yediğimiz yemekten eser kalmaz. Artık depodaki besinlere geçilmiş durumdadır. O yüzden on iki saat verilir. Tam dinlenme nedir? Hiç hareket etmiyorsun. Hiç vücudunda bir fonksiyon yerine getirmiyorsun. Hareket etmiyorsun, kıpırdamıyorsun ve hatta düşünmüyorsun. Bu durumdaki metabolizmaya biz bazal metabolizma diyoruz ki insanların bazal metabolizmaya geçmesi gerçekten çok zor. Peki bunların örnekleri nelerdir? Bunların örnekleri kuru tohum. Kuru tohum. Kuru tohumda su oranı yüzde on beşin altında tutulduğu için ne oluyor? Buradaki enzimler çalışmıyor. Sadece çok az oradaki hücrelerin canlı kalabilmesini sağlayacak bir solunum olayı gerçekleştiriliyor ve A T P üretiliyor. Onun dışında hiçbir olay yapılmıyor. Bu yüzden de kuru tohumlar çimlenmiyor. Ne zaman çimleniyor? Biz ona su döktüğümüz zaman ve ortam ısısını normale getirdiğimiz zaman. Mesela soğuk ortamda çimlenmez, su olmazsa çimlenmez. Çünkü kuru tohumda ne olmuyor? E, yeterli ısı ve yeterli su olmadığı sürece bazal metabolizmada tohum bekliyor. Bir yıl, iki yıl, üç yıl bekletebilirsiniz bu tohumu. Peki bir diğeri bakterilerde endospor. Bakterilerde endospor. Bu endospor bakterilerin olumsuz ortam koşullarında oluşturduğu çok katlı hücre içi yapısıdır. Burada D N A, R N A ve ribozomunu bir miktar sitoplazmayla kapatır. Çok katlı bir yapının içine hapseder. Olumsuz bir koşul, mesela yüksek sıcaklık, yüksek basınç, ne bileyim besinin olmadığı, suyun olmadığı bir ortamda, yaşama koşullarının zor olduğu bir ortamda bakteri kendisini spor içine kapatıyor. Endospor içine kapatıyor. Ve burada yaklaşık beş yüz yıl bekleyebiliyor. Bu beş yüz yıl beklemesini sağlayan çok düşük bir metabolizma uygulaması, yani bazal metabolizmada durmasıdır. Bu da bazal metabolizma örneği. Bir diğeri kış uykusuna yatan hayvanlar. Kış uykusu da nedir? Bazal metabolizma durumudur. Dolayısıyla kış uykusuna yatan hayvanlarda ne olacaktır? Metabolizmada kalmış olacak. Şunlar bazal metabolizma örnekleri. Bizim bazal metabolizma dediğim gibi geçmemiz çok zor ama e, ne olacaktır? Yine de e, ölçülebilir belli oranda bazı hesaplamalar yapılarak. Şimdi şöyle bir şey alalım. Cam bir fanus alalım. Bu cam fanusun içine, cam fanus kapalı. İçeride oksijen karbondioksit var. İçeride cineli yatıyor.
Yatıyor ve hiç kıpırdamıyor, hiç düşünmüyor. Şimdi ben bu Cin Ali'nin bazal metabolizmasını ölçeceğim. Cin Ali ortamdan ne alacak? Oksijen alacak. Ne verecek? Karbondioksit verecek. Ne verecek? Isı verecek. O zaman ben buranın, bu ortamın neyini ölçersem bazal metabolizmasını ölçmüş olurum. Birincisi harcadığı, harcanan oksijen miktarına bakarsam bazal metabolizmayı ölçebilirim. İkincisi açığa çıkan karbondioksit miktarına bakarsam da ne yapabilirim? Metabolizmayı ölçebilirim. Üçüncüsü açığa çıkan ısı miktarına bakarsam yine ne kadar dışarıya ısı verdiyse, verdiyse o kadar solunum yapmış demektir. Bu şekilde ne yapabilirim? Metabolizmasını ölçebilirim. Peki bunları kullanıyorum ama on iki saat önce yediği yemeğin kalorisini, yediği yemeğin kalorisini kullanacak mıyım? Hayır. Bunu bazal metabolizmayı ölçerken ne yapmayacağım? Kullanmayacağım. Çünkü e, bazal metabolizma neydi? on iki saat önce beslenmiş kişinin demiştik ve on iki saat e, ne demekti? Bütün besin bitmişti. Bitmiş bir besini zaten metabolizmasında kullanmayacağı için ne olmayacaktır? Biz bunun kalorisiyle hesap yapamayacağız. Ya da harcadığı, harcadığı glikoz miktarıyla da ölçemem. Neden ölçemiyorum harcadığı glikoz miktarıyla? Çünkü belki solunumda glikoz yerine amino asit veya yağ asidi de kullanmış olabilir. O yüzden besinleri ne yapmıyorum? E, bazal metabolizma ölçümünde kullanmıyorum. Neleri kullanıyorum? Bunun, şu üçünü kullanabilirim. Harcanan oksijen, açığa çıkan karbondioksit ve açığa çıkan ısı miktarı. Yani solunum hızını ölçerek e, kısaca solunum hızı bize neyini e, verecektir? Bazal metabolizma hızını verecektir. Metabolizma ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.